Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. 1080 Ti ekran kartı aldım arkadaşlar. Warzone'u, Blood Money haritasını deneyimleyeceğim. Bundan öncesinde AMD RX 588 GB'lık bir ekran kartı vardı arkadaşlar. Ekran kaydını açtığım zaman bir FPS kaybı yaşıyordum. 10-15'lik bir FPS kaybı yaşıyordum. 1080 Ti'de bunu yaşamadım. GTX'lerin hiçbirinde yaşamadım daha doğrusu. AMD severler de var tabii ki. Ben de seviyorum aslında ama GTX bir başka abi. Asus GTX ve MSI GTX'ler gerçekten oyunda FPS'te 5 de olsa 10 da olsa ciddi derecede fark yaratıyor. Evet, hem oynayarak ekran kartımıza bakalım hem de oyunda neler yapabileceğiz hep beraber görelim. Dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar.
X-ray spotted.
Enemy soldier incoming.
I've got you.
Got movement here. Enemy soldier incoming. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead.
I've got you.
Oğlum ne oldu lan burada?
Fena karıştırdım.
Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO.
AT mines out.
Kanka güzel kar 98'ler var ha burada.
Heading here. AT mines out.
Enemy dropping into the AO.
Setting a claymore.
Got movement here.
X-ray spotted. Anybody need that?
You're on me.
Got mid caliber here. Got movement here.
Target down.
Enemy UAV overhead.
I've got you.
Hava saldırısı var. Çıkalım buradan.
Nereye?
I'm taking fire. Throwing stun. Grenade out.
Extraction is standing by. Marking out there. Enemy UAV overhead.
Yapar karı buraya gel, buraya gel. Yapar karı buraya gel, buraya.
Nereden sıkıyorlar ya?
Kanka karşı taraftan. Al onu hemen.
Enemy soldier incoming.
Çıkma.
Got movement here.
Yedi benden bir tane. Ki çıkmayın hemen. Hemen çıkmayın.
Enemy soldier incoming.
Aldı beni. Abi ya, abi ya, abi ya. Kanka kaldırma. Bu çatıyı yine alıyoruz abi. Bunlara yar etmiyoruz burayı.
Tamam. Aynen.
İşaretlesenize çatıyı.
Ne kanka?
İşaretlesenize çatıyı hangisiydi?
Ben işaretleyeceğim şimdi.
Yok adam şimdi da icabına ekliyor. Dostum seni ekliyorum. Biraz da bizden oynarsın birazdan.
İşaretledim ben.
YSYD.
Arkanızdayım.
Çok uzaktasın ya.
Abi zırh basın, zırh. Zırh basmadan çıkmayalım. Buraya gelin. Buraya gelin.
Neredesin? Şurada mı?
Kanka gel. Al şunları.
Waypoint marked.
Yapar karı, yapar karı, yapar karı çabuk gel.
Got some armor here. Cancel that.
Bak biri size doğru geliyor. Yok çatı vur.
Kanka şuradan zırhı al hemen.
Got movement here.
Yapar karı şuradaki zırhları al hemen.
Got movement here. Disregard my last. Got movement here.
Şurada, buraya bırak. Buraya bıraktım kanka. Bizim adam yukarıda, çıkalım.
Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead. Allied cluster strike inbound.
Bek 3 kişi var, çıkma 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 çıkma. 3 kişi var, bekleyin. Bekleyin. Bekleyin abi. Bir çıkın, bir çıkın. Çık abi oradan çık.
Benim oğlum.
Bana da bir yer atın be.
Bekleyin, sakin abi. Dal abi.
Hostile dropping into the area. What? Hostile attack chopper carrying cash. Shoot it down.
Drop out.
Target spotted. Moving.
Enemy dropping into the AO.
Got movement here. They've been through it. Good fight. Got local mark.
Aldı beni ya arkadaş ya. Abi nasıl oluyor? O kadar canı azalıyor, ben anlamıyorum ki ya.
All right, I've got you.
Roket atıyorlar abi resmen ya. Abi zırh lazım bize ya.
You're gonna be fine.
Adamı alamadan onu vurayım dedim.
Get your claymore.
İçeride. İçeride. Geliyor aynen.
Enemy soldier incoming.
Geldiler, çatıya geldiler.
18 mines out.
Grenade out!
18 mines out.
Orada bekliyor. Dal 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 dal. Kapının içinde.
Frag out. Throwing stun. Watch where you're shooting, yeah?
Helal.
Havadan gelen.
Helal. Mermi alan abi. Merminiz var mı?
Enemy dropping into the AO.
O neydi lan öyle?
They're on me.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Abi nereden vuruyor ya? Bize zırh lazım kanki.
Kalmadı burası. Kalmadı burada.
Kimse yok yok. Şu an termalden bakıyorum temiz. Kimse yok. Şu an termalden bakıyorum temiz.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Kanki kapılar kapalı olsun da en azından duyarız.
Yürüyelim buradan. Buradan gidelim artık bence.
Secure all cash in the area. Enemy UAV overhead.
Target spotted.
Be advised, there's an enemy team hunting you. Enemy UAV overhead.
Of, havada vurdum lan.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Contact. I've got you.
Abi burada da işte böyle bir an arkadan gelebiliyor.
I'll fix you up.
Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead.
Bayağı yedi benden. Bayağı yedi. Oo,
They're lighting me up. I've got you. I'll fix you up. Sit tight.
of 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 of.
Enemy UAV overhead.
Kanki biriniz oyalasın. Geldi geldi geldi.
They're on me. They're lighting me up. Sit tight.
Helal helal helal.
I got you.
Aa biri orada 30 ya.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Tamam temiz.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
I've got you.
Gelen var, gelen var.
Al onu. Oyala onu. Oyala onu. Oyala onu kanka.
Yok ben yerdeyim orada.
Yo yo, şey diyorum ya.
More ammo here.
Aldım.
Nereden vuruyor bu ya?
Abi bu ne oluyor ya? Bu nasıl bir şey? Hadi ya. Niye öldü lan? C'ye mi bastın?
Ben bilerek öldürdüm. Ha aynen.
Throwing stun.
Zırhsız adam tek mermide indiriyor moruk.
Aynen.
Binanın arkasına in.
18 mines out. Mines out.
Binada kimse yok.
Var 6 metre herhalde geliyor şu an. Burada içeride.
Bir headshot'ım var. Termalde bir şey görünmüyor. Bakıyorum değil mi?
Var bir şey var da nerede?
The end. Oyun biter.
Aa burada burada.
Arkadaşlar elinize sağlık. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu müzikte biraz Nuri Alço müziği oldu ama güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.